Çocuğunuz sürekli olarak sorumluluktan kaçıyor ya da hiç sorumluluk almıyorsa lütfen dikkatli dinleyin. Özellikle baskıcı, otoriter ya da başarıya çokça atıfta bulunan ebeveynlerin çocukları başarısız olmaktan korktukları için sorumluluk almaktan kaçıyor olabilirler. Buna paralel olarak kendi özgüvenleri yeterince desteklenmeyen çocuklar kendi yeteneklerine güvenmedikleri için de sorumluluktan kaçabilirler. Ayrıca kaygı seviyesi yüksek ve bağımlı bir kişilik geliştiren çocuklar da sorumluluğun getireceği kaygı duygusuna kaçınmak için de sorumluluktan kaçabilirler. Sözün özü, sorumluluk bilinci çocuklarda ebeveynlerin çocuklara olan yaklaşımıyla doğrudan ilişkilidir. Peki bu noktada ebeveynlere düşen görevler nelerdir? Birincisi, çocuklara küçük ve ulaşılabilir görevler vererek başlayın. İkincisi, çocuğunuzun başarılarını değil, çabalarını övün. Üçüncüsü, çocuklara sorumlulukların önemini açıklayın ve her şeyden önce onlara bu konuda örnek olun. Ve son olarak çocuğunuza karşı sabırlı olun. Onun kendi gelişimi doğrultusunda ilerlemesine izin verin. Ve asla unutmayın ki siz de çocuk oldunuz. Kendi gelmiş olduğunuz yeri göz ardı etmeyin.